Merhabalar sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım. Evet, yepyeni bir otobüsümüz Neoplan çift katlı. Özellikle mesajlarda arkadaşlar göndermiş olduğu mesajlarla abi Neoplan'ın çift katlısı yok mu diyorlardı. Şu an Neoplan aldık. Gördüğünüz gibi süper bir araç. Bakın içine. Süper koltuklar, özel karşılıklı koltuklar, internet, sınırsız internet, üstü komple cam, buzdolabı. Bu üst katı arkadaşlar. Şöyle bakın. Aracın üst katı. Şimdi şöyle bakalım alt katına. Evet. Her koltukta internet, televizyon. Şurası bakın lavabo. Tuvalet, lavabo. Çok özel bir araç. Çift koltuklu, karşılıklı da ailenizle oturup yolculuk edebiliyorsunuz. Üstlerde eşya koyma yerleri var. Bakın arkadaşlar, Akdeniz Seyahat süper bir araç. Gördüğünüz gibi Antalya, Alanya. Bugün Tekirdağ Otogar'a gideceğiz. İstanbul Esenler'deyiz. Aracımızda şu özellik var. Dışta ayna yok arkadaşlar. Bakın aynalar içlerde. Gördüğünüz gibi bir de şu özellik var. Aracımızda ses yok. Neden aracımızda ses yok? Aracımız elektrikli arkadaşlar. Elektrikli olduğu için kesinlikle ses yapmıyor. Çok süslü ve modifiye bir araç. Süslenmiş bakın. 06 SV 0407 Akdeniz firmasına ait 06 SV 0407 plakalı araçla İstanbul Esenler'den, otogardan nereye gidiyoruz? Tekirdağ Otogar'a gideceğiz. Evet, aracımız çok süslü, bakımlı, seyri sefa. Gördüğünüz gibi başkentli 06 SV 0407 bir gülden konu nerelere geldi yazmış. Arkadaşımız nazar boncuklu, kaptanımız aracına çok güzel bakmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar süper bakımlı bir araç. Ben buradayım diyor yani. Ön paspaslar, yan paspaslar, arkalar gördüğünüz gibi. Şöyle bir önüne bakalım. Bakın arkadaşlar. Evet, kaptanımız gerçekten aracını süper yapmış. Bakın balonlar. 06 Ankara başkent çocuğu yazılar. Gördüğünüz gibi 06 Ankaralı yazısı. Akdeniz seyri sefayla nereye gidiyoruz? İstanbul Esenler'den Kırklareli Otogar'a gideceğiz. 2 saatlik bir yolumuz var. 135 kilometre yapacağız arkadaşlar. Saatimiz 14.21. Evet, aracımız gerçekten süperin süperi bir araç. Gördüğünüz gibi süper bir araç. Bunun bir özelliği de arkadaşlar bakın. Ön kapı ayrı açılıp kapanıyor. Arka kapı ayrı. İkisini de ayrı ayrı açıp kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yanaklı lastikler.
Neoplan. Bakın teller çok güzel süslenmiş araç. Süper dev gibi. Diğer otobüslerden bayağı bir yüksek gördüğünüz gibi. Süper bir araç. Arka perdeli. Güney Akdeniz Seyahat. Bakın arkadaşlar üst katta çok rahat salon gibi. Buradan merdivenle aşağı iniliyor. Alt katta da biraz önce dediğimiz gibi WC'si, yani tuvaleti, WC'si, el yıkama yeri hepsi var. Şöyle bakın, çift 2+2 televizyon burada da var. Çok güzel hostesli, sınırsız servisli, süper bir araç. Evet, şimdi aracımızın kalkış saati geldi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Yolcularımızı aldık ve Kırklareli'ne doğru elektrikli aracımızla, kesinlikle ses yok araçta, gördüğünüz gibi sanki hiç çalışmıyor gibi. İstanbul Esenler'den Kırklareli'ne gideceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araç çok güzel, rengi çok tatlı. Evet, Akdeniz, Güney Akdeniz firmasına ait 06 SV 0407 0407 plakalı aracımızla şu an Esenler'den kalkış yapıyoruz. Kral Ayarsız 06 Ankaralı yazıyor gördüğünüz gibi. Kaptan çok güzel yapmış aracı. Çok tatlı bir araç. Evet, hepinize hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst cam komple cam. Üstü komple cam arkadaşlar. Çok rahatlıkla aracı görebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Neredeyiz? İstanbul'dayız. İstanbul Esenler'deyiz. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Büyük İstanbul Otogar yazıyor. Bu öbür taraf, diğer taraf otobüslerin yanaşmadığı taraflar. Şöyle araçlarla geliyorlar misafirlerimiz ve diğer tarafa otobüslerin olduğu tarafa gidiyorlar. Evet, metronun sesini de duyuyorsunuz. Metro da alttan geçiyor. Bakın burada firmalar VC, Haz, Kamil Koç, Alpar, bütün firmalar var arkadaşlar. Şöyle de baktığımız zaman ayrı bir yer gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Şöyle güzel İstanbul manzarası yapalım şimdi. Evet, metronun olduğu yere geldik ve metronun sesini çok rahat duyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, burası neresi? Burası da otogarın alt tarafı, ana yolun olduğu yerler. Bakın araçlar geçiyor. Sıfır kamerasıyla bakıyoruz şöyle. Otogarın etrafını gösteriyorum size. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın güzel bir İstanbul manzarası. Şurada ne yapıyor otobüsler? Otogara girmek için bekliyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası şimdi otogardan çıkacağımız yerler. Otogarımız az ileride. Şöyle İstanbul Esenler'den şöyle üstten bir görünüş yapalım. Bakın çok güzel manzaralar var. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi nereye gidiyoruz? Otogara doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi otogarı üstten görüyoruz. Bakın Esenler. Esenler Otogarı, size şöyle bir İstanbul'un Esenler'i yukarıdan göstermek istediğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Esenler Otogarı'ndayız. Evet bakın otobüsler burada bekliyor. Kalkış saatlerini bekliyorlar. Bizim aracımız da tam önümüzde gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Evet. Güney Akdeniz burada. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle İstanbul'u bir sıfır kamerasıyla gördük. Şimdi aracımızın kalkış saati geldi. Ve hepinize hayırlı yolculuklar. Bu araçta niye ses yok demeyin. Çünkü elektrikli araç. Önlerde niye aynalar yok demeyin. Çünkü aynalar işte özel en son çıkan kasalarda bu şekilde arkadaşlar. Evet, güzel manzaralı bir Kırklareli yolculuğuna hepinize hayırlı yolculuklar. Evet, aracımız kalkış yapıyor. Yerimiz İstanbul Esenler. Esenler'den kalkıyoruz arkadaşlar. Arka camımız perdeli, gördüğünüz gibi çok güzel. Kaptanımız çok güzel yapmış aracımızı. Evet arkadaşlar bakın ön tekerle birlikte arka teker de dönüyor. Ve bakın alttaki çamurlukları görüyorsunuz. Bir sürü tozluk var. Çok güzel yapılmış. Evet, hepinize hayırlı yolculuklar. İstanbul Esenler'den Kırklareli'ye doğru yolculuğumuz başladı. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.
Tekrar hesaplanıyor.
Aracımız çift dingil, çift süspansiyonlu, neoplan 2 katlı. Evet, bir tane arkadaşımız abi Neoplan'ın Varan turizmi yok mu demiş. Varan yok kardeşim, onun için Güney Akdeniz yaptık. Ama sonuçta sizin isteğinizi yerinize getirmiş olduk. Çift katlı bir Neoplan'ı bulduk. Çok güzel, süper bir araç. Aksesuarlı, bakımlı. Kaptanımız gerçekten süper yapmış.
Solda kalın. Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Şimdi ücretimizi ödeyip İstanbul 15 Temmuz Demokrasi Otogarı yani Esenler'den çıkış yapacağız. Esenler Otogarı'ndan çıkış yapıyoruz.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Evet, ücretimizi ödedik arkadaşlar. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Hepinize hayırlı yolculuklar. Evet, 2 saatlik bir yolculuğumuz var demiştik arkadaşlar.
Sola dönün.
Kırklareli Otogar'a. Esenler'den şu an çıkış yapıyoruz. Umarım otobüsü çok beğenmişsinizdir. Otobüsümüz gerçekten güzel, bakımlı, süslü bir araç. Tam bir modifiye, çok güzel yakışmış modifiye araca. Gördüğünüz gibi süper bir görünüş, süper bir hava var otobüste. Evet arkadaşlar, yeşil yandı ve yolumuza devam ediyoruz. Evet, araçta ses yok demiştik.
Size yeni bir rota
Çünkü elektrikli aracımız arkadaşlar.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
İlk defa elektrikli bir otobüsümüzü aldık ve yolumuza devam ediyoruz.
Sola dönün.
Esenler'den çıkış yaptık. İstikametimiz neresi? Kırklareli Otogar. Hayırlı yolculuklar.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Evet, biraz önce sıfır kamerasıyla buraları görmüştük arkadaşlar. Yukarıdan. Şimdi oradan geçiyoruz.
Evet, aracımız çok büyük olduğu için özellikle virajlarda falan çok dikkat ediyoruz. Diğer araçlarla burun buruna geliyor. Biraz genişten almak zorunda kalıyoruz çünkü. Evet. Kaptanımız bu konuda çok tecrübeli. Gördüğünüz gibi çok zevkli bir araç. Kullanımı çok güzel. Çok zevkli arkadaşlar. Gerçekten modların içinde en güzel modlardan birisi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Aracımız sınırsız servisli, WC'li, tuvaletli, lavabolu, bakımlı, modifiyeli, hostesli, lüks bir araç. 2+2 çift dingil, çift süspansiyonlu.
Sola dönün.
Yolculuğumuz neresi? İstanbul Esenler'den çıkış yaptık. Kırklareli Otogar'a geçiyoruz arkadaşlar. 2 saatlik bir yolumuz var. Aracımız 2 katlı neoplan, çift dingilli, çift süspansiyonlu.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Güzel bir yaz gününden İstanbul'dan hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şimdi Avcılar'dan Edirne yoluna çıkıyoruz. Kırklareli'ne doğru gidiyoruz.
Solda kalın ve sonra soldan çıkın. Sol çıkışı kullanın.
Evet, aracımız elektrikli olduğu için ses çıkmıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok rahat bir yolculuk yapılıyor. Yolcularımız da çok memnun. Evet, şu an bilet kontrollerimiz bitti. İkram servisimiz başladı. Hepinize afiyet olsun.
Soldan devam edin.
Güney Akdeniz firmasına ait 06 SV 0407 plakalı araçla İstanbul'dan Kırklareli Otogar'a gidiyoruz. Gördüğünüz gibi maşallah gerçekten tereyağı gibi akıyor.
Soldan devam edin.
Evet, bir yolcu el kaldırdı, onu alalım hemen. Evet arkadaşlar, yolcumuzu da alıyoruz. Tamam, yolumuza devam edebiliriz. Araç çok güzel yol tutuşu var. Ağır bir araç. Hızını aldığı zaman da süper bir gidişi var arkadaşlar. Umarım siz de araçtan çok memnun kalmışsınızdır. Gerçekten modifiye araçlar içinde en güzellerinden biri. Çok tatlı da bir rengi var arkadaşlar. Güney Akdeniz 06 SV 0407 plakalı Güney Akdeniz firmasıyla yolumuza devam ediyoruz. Evet, aynalarımızı görüyorsunuz. Aynalarımız işte arkadaşlar, elektronik ayna. Elektrikli araç. Yeni çıkan araçlarda bu şekilde aynalar.
Sağdan devam edin.
Avcılar Esenyurt Tekirdağ yolu arkadaşlar. Şu an 50 kilometremiz var. Saatimiz 16.55. Takribi olarak 5.30 gibi 17.30 gibi orada olacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok havalı bir araç. Çok güzel bir araç. Tatlı da bir rengi var. Perdeler, koltuklar da aracın renginde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi otogara doğru giriş yapacağız. Otogara geldik. Tekirdağ İpsala yolundayız. Sağ taraf Çorlu. Biz Kırklareli Otogar'a giriş yapıyoruz. Kırklareli Otogar'ı da söyleyeyim arkadaşlar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Kırklareli Otogar şehrin dışında. Merkez biraz daha ileride arkadaşlar. Evet, şimdi biz ne yapacağız? Otogara giriş yapıyoruz. Peronumuza yanaşacağız ve yolcularımızı indireceğiz.
Yeni rota bulunuyor. Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Evet, biraz şehrin dışında otogar. Evet arkadaşlar, şimdi perona yanaşıyoruz. Ve yolcularımızı indireceğiz. Evet, gerçekten süper bir araç, süper bir hava var arabada. Çok güzel havalı bir araç. Gördüğünüz gibi Akdeniz, çift katlı Güney Akdeniz seyahat. Hepinize geçmiş olsun. Bir dahaki yolculuklarda buluşmak üzere. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.